Baban senin farklı bir çocuk olduğunu söyledi. Nedir senin farkın?
Bilmem.
Mesela sen uçabilir misin?
Uçamam.
Ben de uçamam. Ama uçtuğumu hayal edebilirim. Sen yapabilir misin? O zaman gözlerini kapat. Ve olduğun yerde yükselmeye başla. Çık. Ağaçlar, çatılar katına. Çık aya ve onun mehtabına. Çık muhatabına. Sonra güneşe git. Samanyolu'na. Ta oralarda, yani artık oradan dünya görülmez olduğunda, gerçek değil bir hayaliz biz. Gerçek değil bir ihtimaliz biz. Aç şimdi gözlerini. Anladın mı ne demek istediğimi?
Hayır.
Büyüyünce anlarsın. Peki şimdi anladığını hayal edebilir misin?
Evet.
Anlaştık. Sen çok güzel bir kız hayalisin. Yaradan'ın güzellik uykusunda. Korkma. Seni korkutmalarına izin verme. Ve asla hayal kurmaktan vazgeçme.